yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Mustafa ve Ayşe yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü yaklaşırken heyecanla fısıldaşıyorlardı. Meltem öğretmenleri için özel bir şey yapmak istiyorlardı. Ama bu sadece güzel bir çiçek ya da bir kutu çikolata olmamalıydı. Onların sevgilerini ve Meltem öğretmenin hayatlarına kattığı ışığı yansıtan kalıcı bir armağan hayal ediyorlardı. Öğretmenlerinin en sevdiği yer okul bahçesinin gölgeli, sessiz köşesindeki büyük ıhlamur ağacının altıydı. Meltem öğretmen teneffüslerde oraya oturur, bazen bir kitap okur, bazen de sadece gökyüzüne bakarak dinlenirdi. Burası onlar için büyülü bir yerdi. Mustafa'nın aklına parlak bir fikir geldi. Ihlamur ağacı projesi. Ertesi gün okul çıkışı kimseye görünmeden küçük sırt çantalarına aldıkları renkli taşları, parlak boncukları ve deniz kabuklarını ağacın etrafına dizmeye başladılar. Her bir taş Meltem öğretmenin kendilerine öğrettiği bir dersi, her bir boncuk ise onlara verdiği bir gülümsemeyi temsil ediyordu. Ayşe annesinin eski dantel kumaşlarından küçük bayrakçıklar hazırladı ve bu bayrakçıkları ağacın dallarına rüzgarda nazikçe sallanmaları için iplerle bağladı. Geceler boyu süren gizli bir ritüele dönüştü bu hazırlıklar. Mustafa bir kağıda Meltem öğretmenin en sevdiği şiirden bir dizeyi çocuksu bir el yazısıyla özenle yazdı ve bu kağıdı bir cam şişenin içine koyarak ağacın köklerine yakın bir yere gömdü. Ayşe ise ağacın etrafındaki toprağı küçük çiçeklerle, özellikle de Meltem öğretmenin çok sevdiği minik mor menekşelerle donattı. yirmi dört Kasım sabahı okul bahçesi bembeyaz bir kar örtüsü altındaydı. Her yer sessizdi. Meltem öğretmen okula geldiğinde ilk iş her zamanki gibi ıhlamur ağacının yanına gitmek oldu. Ağacın altındaki manzara karşısında duraksadı. Karın kapladığı beyazlığın ortasında, ağacın etrafında pırıltılı, renkli bir çember parlıyordu.
Kar taneleriyle süslenmiş dantel bayrakçıklar hafif bir rüzgarla dans ediyordu. Mor menekşeler karın arasından inatla başlarını uzatmış, canlılıklarını koruyorlardı. Her bir detay Mustafa ve Ayşe'nin kalbinden gelen bir sevgi notasıydı. Meltem öğretmen çömeldi ve ıhlamur ağacının köklerine yakın, karın üzerinde parlayan, kenarları boncuklarla süslenmiş bir tahta levhayı gördü. Levhanın üzerine çocukların iki küçük eliyle çizilmiş gülen bir güneş ve altında sadece tek bir kelime yazıyordu. Teşekkürler. Ihlamur Ağacı projesinden bir yıl geçmişti. O ağaç artık Meltem öğretmen ve öğrencileri için okulun kalbi, görünmez bir anıt haline gelmişti. Ancak Mustafa ve Ayşe her yıl bu özel günde duygularını farklı bir yolda ifade etmek istiyorlardı. Bu yıl gözlerini gökyüzüne çevirdiler. Sonbaharın son günleriydi. Hava iyice soğumuş, gökyüzü kurşuni bir renge bürünmüştü. Mustafa ve Ayşe, Meltem öğretmenin ders sırasında sık sık kullandığı, üzerine kara tahta tozunun sindiği o küçük eski tebeşir kutusunu hatırladılar. Öğretmenleri bazen dalgınlıkla tebeşirleri masanın kenarında unuturdu. Planları bir önceki yılki kadar büyük ve gösterişli değildi. Ancak çok daha narin ve geçiciydi. Kuşların şarkı projesi. Okulun arka bahçesinde pek kimsenin kullanmadığı bir kulübe vardı. Mustafa babasının marangozluk aletlerinden gizlice ödünç aldığı küçük bir testere ve tahta parçasıyla günlerce uğraştı. Küçük üçgen çatılı bir kuş evi yapıyordu. Ayşe ise evde biriktirdiği yün iplerden ve kumaş parçalarından kuş evinin içine yerleşecek yumuşak bir yuva döşemesi hazırladı. Kuş evinin dışını Meltem öğretmenin tahtaya yazdığı gibi ama bu kez kalıcı boyalarla öğretmenim kelimesini süsleyen minik çiçek motifleriyle boyadılar.
yirmi dört Kasım sabahı Meltem öğretmen sınıfa girmeden hemen önce Mustafa hızla öğretmen masasına yaklaştı ve kuş evini pencere pervazının üzerine içeriye hafifçe eğimli duracak şekilde bıraktı. Ayşe de Meltem öğretmenin pencere kenarındaki saksı çiçeklerini suladığı küçük sulama kabının içine kuşların en sevdiği tohumlardan bir avuç gizledi. Meltem öğretmen sınıfa girdi. Önce pencere pervazındaki yeni küçük kuş evini fark etti. El yapımıydı. Aceleyle değil, sevgiyle yapılmıştı. Parmak uçlarıyla çatısına dokundu. Tahtadaki narin çiçekleri inceledi. Tam o anda pencerenin dışından minik bir serçe yeni yuvasının kokusunu almış gibi pervaza kondu ve kuş evinin eşiğine yerleşti. Öğretmen farkında olmadan gülümsedi. Sonra elini masanın üzerindeki sulama kabına uzattı. Kabın ağırlığı her zamankinden farklıydı. İçine baktığında parlayan tohumları gördü. Meltem öğretmen tebeşir tozundan kuş evine, oradan da tohumlara uzanan bu görünmez sevgi zincirini anladı. Hemen pencereyi araladı. Avucuna aldığı tohumları kuş evinin hemen yanındaki karla kaplı toprağa usulca serpti. Serçe başını yana eğerek öğretmeni izledi. Meltem öğretmen cama yaklaştı ve hafifçe başını kuş evine doğru eğdi. O an kuş evinin gizli bir kapısından Meltem öğretmenin derslerinde kullandığı, Meltem öğretmenin ellerinin sıcaklığını taşıyan tebeşir tozları havaya karıştı ve yavaşça kar taneleri gibi yere süzüldü. Bu adeta o eski tebeşirlerin de öğretmenin emeğinin de onlara minnet duyduğu anlamına geliyordu. Mustafa ve Ayşe önceki iki yılın ardından artık bir gelenek oluşturmuşlardı. Meltem öğretmenlerini onunla aralarındaki görünmez bağı anlatan sessiz bir armağan sunmak. Bu kez gözlerini sınıfın dört duvarına değil, okulun en karanlık ve ihmal edilmiş köşesine çevirdiler. Eski tozlu eşyaların depolandığı kiler. Meltem öğretmen sık sık en büyük hazineler en az bakılan yerlerde saklıdır derdi. Bu söz onların yeni projesine ilham verdi. Zamanın Işığı projesi. Gizlice kilerde keşif yaptılar. Her köşe örümcek ağları ve unutulmuş eşyalarla doluydu. Bir köşede eskiden bilim derslerinde kullanılan camı çatlamış ve mekanizması paslanmış büyük bir projeksiyon makinesi buldular. Yanında ise kenarları sararmış eski slayt kutuları duruyordu. Mustafa makinenin çarklarını ve lambasını temizlemek için günlerce uğraştı. Paslanmış yerleri parlattı, çatlak camı onardı. Ayşe ise slayt kutularının içindeki şeffaf filmleri çıkardı. Bu filmler zamanında doğa, matematik ve sanat konularını içeren ders materyalleriydi. Bu eski slaytlar üzerinde çalıştılar. Yeni slaytlar hazırlamak yerine mevcut slaytların üzerine çok ince uçlu boyalarla küçük parlak imgeler eklediler. Bir matematik formülünün kenarına usulca parlayan bir yıldız, bir kelebek resmi üzerine ise Meltem öğretmenin adının baş harfi olan M harfini eklediler. Bu derslerin üzerine düşen, öğretmenin büyüsünü gösteren birer minik imza gibiydi. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü arifesinde hava karardıktan sonra yine gizlice sınıfa girdiler. Meltem öğretmenin masasının hemen yanındaki boş duvara temizleyip onardıkları projeksiyon makinesini kurdular. Sınıfın perdesini çektiler. Ertesi sabah Meltem öğretmen sınıfa girdiğinde ilk dikkatini çeken şey pencerelerin kapalı olması ve sınıfın loşluğuydu. Perdeye baktığında üzerinde Meltem öğretmenin en sevdiği şiirden bir mısra yazan Mustafa'nın el yazısıyla bir not asılıydı.
Işığı takip et. Öğretmen notu takip ederek masanın yanına yürüdü. Projeksiyon makinesini gördü. Eğildi ve makinenin düğmesine bastı. Makinenin eski lambası hafifçe titreyerek yanmaya başladı ve ışık sınıfın önündeki bembeyaz perdeye yayıldı. İlk slayt göründü. Bir doğa resmi ama üzerinde Meltem öğretmenin eklediği minik parlak bir parıltı vardı. Ardından slaytlar teker teker değişti. Eski ders materyalleri şimdi Mustafa ve Ayşe'nin minik sanat eserleriyle canlanmıştı. Sanki öğrenme yolculuğunda geçen bütün zaman o an ışığa kavuşuyordu. Son slayt geldiğinde perdeyi tamamen dolduran tek bir görüntü vardı. Kilerin tozlu rafından çıkan paslı makinenin içindeki bir aydınlanma. Görüntünün ortasında projeksiyonun ışığıyla boyanmış, sade ve büyük harflerle yazılmış bir kelime: emeğiniz. Meltem öğretmen perdeye yansıyan bu sessiz ışık gösterisi karşısında bir an bile konuşmadan durdu. Gözleri yaşlarla doluydu ama bu kez sevinçten ağlamıyordu. O, kilerde unutulan, paslanan eski eşyalara bile değer veren, her şeyi aydınlatan çocuklarının sevgisinin derinliğini hissediyordu. Mustafa ve Ayşe sıralarında oturmuş masanın kenarından Meltem öğretmenin yüzüne yansıyan o aydınlık ifadeyi izliyorlardı. Biliyorlardı ki en büyük hediye bir şeyin değerini bulduğu anı yaratmaktı. Meltem öğretmen için o eski makine artık sadece bir cihaz değil, onlara verdiği derslerin zaman içinde nasıl parladığını gösteren zamanın ışığı olmuştu. Masalımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tatlışlarım.